Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben OsmanPekdemir. 2-3 gündür aşırı fırtınalı hava nedeniyle kuşları açamıyorum. O yüzden de video çekemiyorum. Çok fazla rüzgar ve fırtına var. Zaten yani buradan anlarsınız. Şuraya kuşlar kaçsın diye CD takıyorlar ağaçların yanına. Yani öyle bir rüzgar fırtına var ki uçuruyor yani. Hava da böyle zaten, hava durumu. Hani rüzgarın sesi çıkıyor mu bilmiyorum ama bu sefer tam da ters taraftan esiyor. Yani kuşları uçurursam bu göremediğim tarafa savurur yani. Hatta uçurmayı bırak, açamıyorum bile. O kadar fırtınalı. Yani şu su dolu, içinde biraz su olan kabı bile rüzgar buradan buraya atmış. Böyle bir hava var. Hani kümes içinde şöyle bir kuşları göstereceğim. Hatta pencerelerini bile açmıyorum. Çok soğuk hava. Buraya yumurtlamış olan kör kızımız yatıyor. Bunlara da plastik yumurta sürdüm. Şu limonla beyaz yatıyordu. Şimdi ben kapağı açınca kalktı herhalde. Genel olarak kuşlar iyi. Bunlar yumurtalar tuttuğu için bunları değiştirmedim. Yattılar artık bu ikisi. Bunların yumurtasını aldım. Plastik yumurta sürdüm. Bunlara balkondaki Miro'nun yumurtalarını buraya getirmeyi düşünüyorum. Şimdi diğerlerinin nasıl yavru baktığını bilmiyorum. Daha yeni eşledik Adana ile Baska'nın. Onların birer yavru bakması görmem lazım, nasıl bakıp bakmadıklarını. Çünkü genelde iki yumurtalar pek başarılı olmuyor. Durumlar böyle. Burada zaten bunların yavrusu yaralıydı. Onu ben evde bakıyorum. Bir de burada limon yavrular var. Bunlar büyüyorlar. İki tane çift tepe limon olacak. Bunların yanına yem koyuyorum anne baba rahat yesin diye, kalabalıkta yiyemezse eğer diye. Bu dişi de geçen sefer yumurtladığında yumurtanın kabuğu çok inceydi. O yüzden yanına mineral dolu şey koydum, kap koydum ki ensede aşağı inip yiyemiyor. Erkek rahat bırakmıyor. Belki oradan mineral yerse yumurtası sağlam olur diye. Durumlar böyle. Kuşlar iyi ama kuşları uçuramadığım için kuşlar hamladılar. Bu sabuni de yine tekrar yumurtlayacak. Bunlar da ensede ikisi. Kuyruğun üstü kabarmış. Şuraya sırf keçe koyduk diye yatmamıştı geçen seferki yumurtalara. Durumlar böyle. Akıllı kuş her yerde yatıyor. Bakın kapının dibine buraya yumurtlamıştı. Buraya koydum idareten böyle. Plastik yumurta sürdüm altına. Hevesini alsın diye. Burada bile yatıyor. Ama ürkek kuş işte arızalı, bir keçe koyduk diye yatmıyor. Şş, kavga yapmayın bakayım. Ayağa takıldı ya. Ya bu ikisi sürekli tepişiyorlar burada.
Önceden hakimiyet bundaydı. Şimdi Miro geldikten sonra Miro baskın çıkıyor buna. Ha, beyaz yatıyor tekrardan bak. Onlar da oraya yumurtlamış. Şimdilik eş olanlar için yatacak yer var. Yani bölüm olmasa da. Bunların ikisi iki kız kardeş. Yani yumurta çifti aslında bu Sabuni ile bu. Çift dişi çıkmışlardı açık limon. İkisi de aynı zamana yakın. Demek ki biyolojik zamanları gelmiş. Hemen eş yapıp yumurtladılar. Durumlar böyle. Yemi almıyorum kuşların önünden. Bu yemleri niye böyle ayrı verdiğimi merak eden olursa ondan da bahsedeyim. Şimdi bu şeyin içine sadece buğday koyuyorum. Kaliteli. Büyük yemliğin. Onu dolduruyorum birkaç gün gelmeyeceksem. Bunun içine de ayrı ayrı beyaz ağdarıyla fi koyuyorum. Bunlar kuşlara iyi geliyor. Özellikle kışın. Yani zayıflayıp hastalanmalarını önlüyorlar. Ben yetişkin kuşlardan hiç kaybetmedim hastalanıp. Ya hastalanma olursa sadece yavrulardan oluyor. Niye karıştırmadan ayrı yemlikleri koyuyorum? Çünkü kuşlar bazısı bir yemi seviyor, diğerini sevmiyor. Diğerleri onu seviyor, öbürünü sevmiyor. Eğer karışığı yemliğe koyarsanız sevdiği yemleri yiyor, diğerlerini gagasıyla ittiriyor. Hep yere dökülüyor yemler, ziyan oluyor. Ben yere dökülmüş yemi kuşlara yedirmiyorum. Aşağıya dökülen pisliklere karışan yemleri yani ya pislik çoksa çöpe atıyorum ya da orada çok fazla yem varsa onu bir poşete koyup şuradaki açık alana yabani kuşlar için döküyorum. İsraf olmasın diye. Bu şekilde olduğu zaman biliyorlar ki orada sadece buğday var. Bunu eşelemiyorlar. Yani içinden başka yem aramak için yere dökmüyorlar. Ya da bunlar böyle ayrı ayrı olduğunda kim hangi yem yemek istiyorsa o yemliğe gidiyor. Böyle bir durum var. Eğer karışık yem verirseniz çok yem ziyan oluyor. Yani altına böyle bir kutu, ahşaptan kutu gibi falan bir şey yapmanız lazım ki dökülen yemleri oradan toplayıp tekrar değerlendirebilirsiniz. Yoksa saçıyorlar. Yani olay bundan ibaret. Size de o şekilde vermenizi tavsiye ederim. Eskiden karışık yem kullanırdım. Memnun kalmadım. Şimdi böyle kaliteli düz buğdayla fi ve ağdarı takviyesi yapıyorum. Bu gayet yeterli oluyor kuşlara. Gayet de sağlıklılar. Hatta ağdarıyı biraz fazla verirseniz biraz kilo alıyorlar. Uçurmak zorlaşıyor kuşları ağırlaştıkları için. Sökük olmayanları özellikle. Ama kışın o ağdarıya ihtiyaç duyuyor kuşlar. Yani o iyi enerji veriyor onlara. Soğuk havalarda bile üşümezler yemini eksik etmezseniz, iyi beslerseniz. En zayıf yavrularım bile toparladılar yani ölmediler.
Durumlar böyle. Biraz kapıyı araladım temiz hava girsin diye. Zaten hava alıyor kümes ama her yerini kapattım çünkü üşümesinler diye ama hava çok soğuk. Fazla durmayacağım. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hava güzel olduğu bir gün inşallah uçum videosu çekeceğim. Kuşları da dışarı çıkaracağım ama şimdilik böyle maalesef hava şartları nedeniyle.